Adana Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından önceki yıllarda özellikle turizm bölgelerinde çıkan orman yangınlarındaki sabotaj faaliyetleri ve P K K K C K'nın eylemleriyle ilgili başlatılan soruşturmada İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele ile İstihbarat Şubesi ekipleri çalışmasını derinleştirdi. Yapılan analiz çalışmalarında P K K K C K'nın talimatıyla hareket ettiği öne sürülen şüphelilerin yurt dışı kaynaklı finanse edildiği belirlendi. Daha önce düzenlenen beş kişinin tutuklandığı operasyonların devamında incelenen H T S kayıtları ve Mali Suçlar Araştırma Kurulu raporlarıyla beş şüpheli daha tespit edildi. Şüpheli beş kadının sabotaj ve eylemlerde yapılacak keşifle eylem aşamasında kullanılması için yurt dışından gönderilen paraların dağıtımını yaptığı öne sürüldü. Yapılan çalışmada söz konusu finans desteğinin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin P K K'ya karşı başlattığı sınır ötesi Pençe Kilit Harekatı'nın düzenlediği tarihlerde gerçekleştirildiği belirlendi. Şüphelilerin bu zamana kadar iki milyon lira finanse edildiği tespit edildi. Adana merkezli üç ilde düzenlenen baskınlarda beş şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden S Ö tutuklanırken diğer dört şüpheli adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.